Böyle anne kız artık gelin kayınvalide değil de ben onun artık bir evladı oldum.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yatalak ve bakıma muhtaç hasta yakınları konusunda eğitimli ve deneyimli hemşireler tarafından hasta refakatçi eğitim hizmeti sunuyor. Eğitimler hem teorik hem de uygulamalı olarak vatandaşların kendi evlerinde gerçekleşiyor.
Her türlü annemin verilen eğitimlerdeki hareketlerini yapabilmem için bu yatak benim için büyük bir şey.
Yaklaşık 3 yıldır yatalak annesine hizmet alan Reyhan Akbaş, daha önce de babasının 3 yıl boyunca yatalak olarak hayatını geçirip rahmetli olduğunu, şimdi de beynine pıhtı atması sonucu yatalak kalan 87 yaşındaki annesi Sümran Akbaş'a Büyükşehir Belediyesi'nin nasıl hizmet sunduğunu anlattı.
Hastaneye bırakıyorlar. Hastanede işimiz bittiği zaman da evimize kadar bizi getiriyorlar. Evde bakım hizmeti de alıyorum 3 yıldır kayınvalideme. Burada da yıkamaya gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum ben. Çok özveriyle, çok kibar, işlerini, sadece işlerine yoğunlanıyorlar. Ve benim işimi o kadar kolaylaştırıyorlar ki bilinçli hasta yakını olmamızı sağlıyorlar. En önemli şey bu bence. Bilmeyen bir insan için çok zor bir süreç. İşte bu bilmeyen konumda da alınan hizmetler bana göre çok büyük bir katkı hasta yakını için. Hem hastanın işini kolaylaştırıyor hem bilgilendiriyor. Bizle birlikte yaşamalılar, birlikte bunu görmeliler. Birlikte beraber yürüdük biz bu yollarda diyeceğiz annemle beraber. Biz öyle diyoruz. Dileriz bütün hastalar da aynısını söylerler.